Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hmm, ne çekilişi? Bir dakika. Heh. Hoparlör çekilişine sonucunu, kim kazandığını. Bu bir sondur. Hadi o zaman geçelim. Şimdi ön, en önce ne yazıyor burada? Bir dakika. Nasıl okuyacak ya? Nasıl okunur? Ters tutuyorum. Ters mi? Böyle mi tutmam lazım? Neyse ben söyleyeyim. Abone ol yazıyor. Burada da beğen yazıyor. Beğen. Yani bu videoya beğeneceksiniz. Güzel. Şu an kim kazandığını bulmak için telefonumuzu eline aldım ve bakacağım kim kazanmış diye. İnşallah isteyen bir şey hoparlör. Fareninki kardeşinde oldu klavye. Yeni klavye aldım. Onun onu atacağım da. Daha şimdi değil arkadaşlar. YouTube'a girelim. YouTube'a da abone olmayı unutmayın. Şu an gittik. Hmm, paylaşıyor diyor. Sıfır engelli. Şu an Muhammet yeter. Şu an giriyorum arkadaşlar. Kazananı açıklayacağım. Kaç kişi katıldığını da bilmiyorum. Baktım da yani dedim ben size. Klavye klavye ne kadar ne zaman açıklanıyor ben? Bilmiyorum. Bilmiyorum ne kadar açıklanır. Abone olun arkadaşlar. bin abonede efsane bir çekiliş yapacağım. Şimdi söyleyeyim, laptop. Şu an kazanan görünmesin. Hemen görünürse saçma olur. Tamam. Şu an çark dönüyor. Ben de çarkta yapıyorum herkes gibi. Yani çark en güzel bence. Ay. Ön kayıt. Bunlar değil be. Dönüyor. Sabah inşallah durur. Aslında ben altmış yetmiş görüntülenmede çekecektim ama şu an altmış dört görüntülenme. Yani herkes çıkıyor aboneden falan. Neden olduğunu bilmiyorum. Ben her her videoda açıklıyorum. Genel bilir ama. Tamam. Adı ne? Saçma bir ad çıktı. Bu değil. Kesin bu abone değil. Abone olmayanlar geri iptal oluyor. Haberiniz olsun. Şu an on dokuz kişi dönüyor.
Hadi. üç of. Zava. Zava diye bir uygulamamış çark. Yani bilmeyenler için çekiliş yapacaklar için. La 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 la. Arka plan nasıl arkadaşlar? Beğen, beğen. Burada da bir şeyler var. Burada bir bebek var. Burada ne olduğunu bilmedim. Şu an kazananı buldu. Şu an yazacağım. Bekleyin bir dakika. Bir dakika. Bir şey düşünüyorum. Abone mi bana? Videoyu beğendi mi? Bakıp geliyorum. Arkadaşlar açıklandı. Söylüyorum. İlk göstereyim yani, yalan demeyin. Ka ne yazıyor? Hiçbir şey yazmıyor. Şöyle döndürsek belli mi? Şöyle yapsak belli oluyor mu? Neyse ben okuyayım ya. Hamza Celik diye biri kazandı çekilişimize. Hemen lütfen bana mesaj atsın. Bu videoya mesaj atsın. Çabuk lütfen. Hemen. Hamza Çelik. Ee, siz çekilişine de daha katılan yok. kırk tane mi ne C D var. üç, üç tane katılan var. Üçüne de vereceğim. Yani hepsine birden vermemi düşünüyorum ama bilmiyorum yani. Siz katılmıyorsunuz, inanmıyorsunuz herhalde. Hamza Çelik yazsın. Yani ondan sonra inanırsınız zaten herhalde. Görüşürüz. Güle güle.